Selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim. Şimdiden herkesin bayramını kutlarım. Kaza bela geçirmeden sağlıklı bir şekilde ailemizle huzurlu, mutlu bir bayram, sevdiklerimize bayram dileklerimi iletiyorum. Bayrama özel kuşlar getirdim. Bakın, bu gücüm bugün buraya yetti. Şu iki salmaya yetti. Belki yemek yedikten sonra orayı da geçerim temizlemeye. Eskisi gibi değilim. Çok çok yoruluyorum artık. Bakın, bayrama özel size ay parçası gibi sarıkırlar getirdim. Hayvanlar hayatlarında ilk defa bir kutuya giriyorlar. Farklı bir yere geliyorlar tabii ki. Böyle bebek bunlar zaten ya. Bunlar bebek zaten. Böyle. Bunlar zaten bebek. Ay parçası gibi kuşlar getirdim. İnşallah beğenmişsinizdir. Dişili, erkekli, karışık. Genelde elifleri açık olanlar erkek oluyor bunların. Koyu olanlara dişi çıkıyor. Dediğim gibi bunlar oyun kuşu. Arka tepe adalılar. Bunların özü aslında adalı. Sarıkır değil. Bunların özü aslında adalı. Çünkü sarıkırların elifleri siyah oluyor. Bunların göğüslerinde bakın hafiften böyle bir nişasta rengi vardır. Bunlar da ayrı bir ırk, ayrı bir soy yani. Her zaman gelmiyor. Senede elimize, kümesimize bunlardan bir iki kere geliyor. Kaçırmayın. Bu kadro kaç lira diyelim? Bunlar abi, bu kadro komple 2, 4, 6 tane var. Bu kadro komple 7000 lira abi. Bu kadro komple 7000 lira. Yani arasanız bulamazsınız bu kuşları, öyle söyleyeyim size. Güzel kuş besleyeceğim diyen adamlar hem benim kuşum takla atsın, hem yerde de güzel olsun, hem havada güzel, hem takla atsın, hem yerde güzel olsun diyen abiler, kardeşler bu kuşlarımızı kaçırmasınlar. Ben şimdi bunlara dördün biri mix karma ilaç da vereceğim, hastalanmasınlar diye. Bugün burayı dediğim gibi temizledim. Buraya bugün pürmüzle, gazla yaktım burayı, bu salmayı. İnşallah sizin elinize de sağlıklı bir şekilde ulaşacaklar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.